Merhaba değerli kardeşler, ben Tonton Bahri, Radyo TV Kardeş'ten. Kardeşler, bayramınız kutlu olsun desem size, sizlere yetiyor mu? Bana yetmiyor. Evet, dün çoktan beri bu kafamda takılıyor benim. Bu fikri sizlere sunmak istiyorum. Dün mesela Paris Büyükelçiliğine gittim. Sağ olsun beyefendi Yunus Demirel beni davet etti oraya Radyo Kardeş olarak. Ve orası fulldu. Gurur duydum arkadaşlar. Bütün Fransa'nın önemli isimlerin hepsi, Fransız politikacıları, gazetecileri, Türkler hepsi oradaydı. Tıklım tıklımdı. Oynayacak yer yoktu. Sitemizde görebilirsiniz. Paylaşacağım ve bir makale yazacağım. Helal olsun Büyükelçimiz Yunus Demirel'e, bu kadar böyle bayram şenliğini Fransa'da herkese yaşatıyor. Ama bu resmi bir bayram. Biz halk olarak hangi bayram yaşıyoruz? Sizin çocuklarınız Türk bayramlarının ne olduğunu biliyor mu? Yaşıyorlar mı? Yaşamıyorlar, değil mi? Benim çocuklarım bile yaşamıyor. Çünkü niye? Burada 23 Nisan haricinden doğru dürüst kimse bir şey yapmıyor. Size kalmış olan bir şey değil bu. Nasıl Yunus Demirel Türkiye temsilcisi ise, Türkiye Fransa temsil ediyorsa, bizim de burada derneklerimiz var arkadaşlar. Biz de derneklerimize biraz pres yapmamız gerekiyor. Tamam, herkes kendi görevini yapsınlar. Ama bayramlarımızın, Türkiye'nin bayramlarımızı bizim gibi Türk vatandaşlarımıza burada yaşatmak için birlik olmasına çağırıyorum arkadaşlar. Bu mesajımı duyuyorsanız lütfen bütün dernek başkanınıza bunu gönderin. Bütün her tarafta paylaşın. Artık biz de halk olarak Türkiye'nin bayramlarını Fransa'da yaşamak istiyoruz. Ne olacak ya? 3, 5, 10 tane dernekli başkanlar toplansalar, sadece bayramlarda birlik beraberlik olup aynı yerde bir eğlence düzenleseler, bir bayram şenliği düzenleseler zarar mı olacak? Ben taktım kafayı arkadaşlar. Faaliyete başladım bile. Paris bölgesindeki dernek başkanlarına sesleniyorum. Görmediklerime sesleniyorum. Çünkü çoğunu gördüm ama görmediklerime daha sesleniyorum. Size geleceğim ve birlik beraberlikte bu bayram şenliğini beraber yapmaya teklif edeceğim arkadaşlar. Peşinizi bırakmıyorum. Ama sadece Paris'te kalmasın. Sadece bana bırakmayın bu görevi. Benim yanımda olun, arkamda olun. Bütün dernek başkanlarınıza söyleyin. Yeterin artık. Birlik beraberlik olun. En azından bayramlarımızda diye söyleyin onlara. Hep birlikte arkadaşlar. Bundan sonra Türkiye'nin, Türkiye Cumhuriyeti'nin bayramlarını, dini olsun olmasın önemli değil, bayramlarını Fransa'da hep birlikte kutlayalım arkadaşlar. Herkes kendi evinde değil, herkes telefonla "İyi, bayramın kutlu olsun." No, onu istemiyorum. Anlaşıldı? Tonton Bahri, seviyorum sizleri.